Hikayelerin her zaman iki tarafı olur. Ancak seyirci nadiren her ikisini birden deneyimler. Büyüleyici bir korku macera oyunu olan The Medium, yenilikçi oynanış tarzıyla tam da bunu sunuyor. Oyunda iki yere aynı anda odaklanıyorsunuz. Kasvetli gerçek dünyaya ve ruhlarla dolu korkutucu paralel dünyaya. Birinde gerçekleştirilen eylemler diğerinde önemli derecede etkiliyor. Bu şık ve akıllı teknik oyunu sürekli heyecanlı bir tempoda tutuyor. Keyifli bulmaca tasarımlarına izin veren bu teknik aynı zamanda bir canavarla unutamayacağınız bir kedi fare kovalamacası yaşamanızı sağlıyor. The Medium'un ekranı ikiye bölebilen, mütevazılığıyla etkileyen kraliçesi Marianne'e hızlıca ısındım. Marianne, ruhlarla iletişime geçebilme özelliği sebebiyle Polonya'da terk edilmiş bir otele çağrılan bir medyum. Kendisi de özel güçlerinin nereden geldiğini bulmayı umuyor. Marianne'in ısrarla yaptığı iğneleyici yorumları oyuncu Kelly Burke tarafından seslendiriliyor.
You look like shit.
Marianne'in yorumları dehşet dozuyla insanın huzurunu kaçıran bu dedektif hikayesinin havasını bir nebze yumuşatıyor. Otelde yaşanan vahşetin boyutlarını ve suçluların kim olduğunu keşfetmek hızlıca ana odağımız haline geliyor. Tuhaf ama zevk aldığım şeylerden biri tüm sıkıntılı ipuçlarını incelerken kan izlerini ekmek kırıntılarını takip eder gibi izlemek oldu.
'Cause I want you to feel everything.
Ana hikaye akışının belirli noktalarında ekran ikiye ayrılıp ruhlar dünyası ile gerçek dünya birlikte gösteriliyor. Ve bir anda kendimi Marianne'in iki versiyonunda kontrol ederken buluyorum. Gerçekten etkileyici bir kontrast sunuyor. İki dünyadaki atmosfer de son derece iyi tasarlanmış. Ancak özellikle ruhlar dünyasını keşfetmek oldukça ürkütücü. Genel görünümü için kabus gibi diyebiliriz. Her köşesi bir heavy metal albümünün kapağından çıkmış gibi. Kapı açmak yerine kemikten yapılmış bir bıçakla insan derisi gibi bir şeyi keserek bir yerden diğerine geçiyorsunuz. Daha ne kadar metal olabilir açıkçası biz de bilmiyoruz. İki gerçeği de aynı anda göstermek sadece hoş dursun diye yapılmamış. Bunu yapmalarının işlevsel bir nedeni de var. Ekran ikiye ayrıldığında Marianne ruhunun bedeninden ayrılması gibi bir deneyim yaşıyor. Gerçek dünyadaki vücudunu kontrol etmekten kısa bir süre için feragat ediyor. Bu şekilde ölümlü dünyada normalde gidemeyeceği yerlere ruhlar dünyasında gidebiliyor.
It's like taking a plunge into nothingness.
Aslında gerçek dünya ve ruhlar dünyasındaki özellikleri bir arada kullanmak The Medium'daki bulmacaları çözmenizi sağlıyor. Bulmacalar hikayenin ilerleyişini durdurup akıcılığı baltalayacak kadar zorlayıcı olmasa da yine de çözerken her iki dünyayı düşünerek kafa patlatmanız gerekiyor. Bununla beraber mücadele etmeniz gereken tek şey otellerdeki lanetli ruhlar değil. Korku oyunlarındaki hayaletlerle de uğraşmanız gerekiyor. Bulmak zorunda olduğunuz çok sayıda garip şekilli anahtar, döndürülmesi gereken vanalar ve tamire ihtiyaç duyan şarteller var. Bu kısmı kağıt üzerinde Alone in the Dark'a oldukça benziyor diyebiliriz. Ancak bu görevler Marianne'in iki dünyada da hareket edebilmesi sayesinde yapılabiliyor. Bu da The Medium'u farklılaştırıyor.
Will you just let me pick you up already?
Tüm bunlar hikayede ilerledikçe uğursuz bir hal alan engellerle baş etme azmimi arttırdı ve beni oyuna bağladı.
Don't look at me!
Oyuna devam etmemi sağlayan bir diğer faktör ise oyundaki kötü karakter The Maw'du. Her ne kadar Marianne'in ve az sayıdaki yardımcı oyuncunun performansından oldukça memnun kalsam da beni asıl etkileyen Troy Baker'ın sıra dışı bir şekilde hayat verdiği The Medium'un kötü karakteri oldu.
Clever little skin suit.
The Maw, Marianne'in peşini yolculuğu boyunca bırakmayan kötü niyetli bir dışa vurum. İlk olarak ruhlar dünyasında Marianne'i kovalasa da sonra da gerçek dünyada karşısına çıkıyor.
No!
The Maw öldürülemiyor. Ondan yalnızca kaçılabiliyor. Bu yüzden de siz iki dünya arasında gelip giderken gerilim hep yüksek kalıyor. Ne zaman ve nerede ortaya çıkacağını asla bilmiyorsunuz. Baker sizi her yerde takip eden The Maw'un dehşet verici konuşmalarına yoğun bir tehdit hissi katmış. Maw'un hantal varlığının ürpertici ses tasarımıyla bir araya gelmesi ve bunun bir de gergin müzikle soslanması omzumun üstünden arkama baka baka hikayenin sonuna gelmemi sağladı.
Don't leave me here.
Bu söylediğim tabii bir metafor. The Medium'da omzunuzu çevirip arkanıza bakamıyorsunuz haliyle. Erken dönem Resident Evil oyunlarında ve Silent Hill yapımlarında karşımıza çıkan sabit kamera açılarını kullanan The Medium, gerginliği ve telaşı zirvede tutmak için klostrofobik yakın planlar ve sinematik açılar kullanıyor. Ancak bunun olumsuz tarafı yer yer oryantasyon bozukluğuna yol açması. Bu durum kamera perspektif değiştirdiğinde oluyor. Pek çok kez kazara yanlış tuvalete girecekmiş de son anda fark etmiş gibi yön değiştirdim. Hay Allah, yanlış taraf. The Medium'un gerçekliği bükme özelliği oldukça özgün. Bu da yılların bulmaca çözmeye dayanan oyun mekaniğine yeni bir boyut katıyor. Çözmesi hoşa giden bir gizem barındırıyor ve gerçekten unutulmayacak bir kötü karakter sayesinde çözüme sanki alelacele ulaşmalısınız hissini size her an hissettiriyor. Yerinizden ilk zıplatan korku sahnesinden son tuttuğunuz nefesinize kadar sizi sürükleyici ve sinirlerinizi yıpratan bir yolculuğa çıkaran The Medium, başarılı bir psikolojik korku macera. The Medium hakkında daha fazlası için oyunun ilk 18 dakikasına göz atabilirsiniz. Ve diğer her şey için IGN'le kalın.